Dur.
Polly Pocket yatağı. Böyle turuncu. Evet arkadaşlar, videomuza başlayalım mı? İlk önce üst kata geçelim, orayı tanıtalım. Polly Pocket havlusu. Ve minişler şekerleme setinden bir tane bank. Burada da bir su var. Arkadaşlar bakın. Dökülmesin bari böyle. Burada da Polly Pocket merdivenleri var. Ben bunları şampuan olarak kullanıyorum. Bunlar da yiyecek. Ben onu şampuan kullanıyorum. Burada bir suyumuz var. Şöyle. Bakın arkadaşlar, hareket ediyor. Suslanmayın yani. Videomuza başlayalım mı? Tamam. Hadi başlayalım. İlk önce minişlerimizi koyalım. Ha. İşte. Ay, ayakkabımız.
Hey, bir çay olsa da içsek ya.
Üzgünüm, onu babam söyledi. Videomuzu karıştırdı da. Çok özür dilerim.
Hey, bir çay olsa da içsek diyorum.
Çok özür dilerim arkadaşlar. Videoyu babam bozdu. Lanet olsun.
Hayır, bir kere ben bozmadım.
Kardeşim bozdu. Kardeşim olmadı ama.
Me.
Arkadaşlar videomuza başlayalım.
Miau.
Görüşürüz. Au! Banyo yapsam iyi olacak. Hadi ama sular gitmiş. Ya sular gitmiş. Allah kahretmesin. Susar mısın Babi? Baba sus. Videomu var. Mahvediyorsun. Sular gitmiş. Su deposuna hemen bakmalıyım.
Nereye gitmiş sular?
Su deposuna hemen bakmalıyım. Tamam. Şimdi bir tane uhu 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 alacağım. Uhu nerede satılıyor acaba? Ha, evet, böyle bir tane uhumuz. Şimdi buraya bir yapıştıralım. Yapıştır. Şimdi bakalım. Sular gelmiş, sular gelmiş. Su. Tamam. Ay, çok eğlenceli. Bu da Polly Pocket. Polly Pocket'tan çıktı arkadaşlar. Ya yerler ıslattı. Sorun değil. Arkadaşlar, havlumuz bir tane daha var. Kurulayım kendime. Şu yerleri de sileyim. Koymayayım bari.
Tamam, buraya da koyalım. Şimdi yavrumu da uyandırayım. Yavrum hadi uyan. Anne bir 5 dakika daha uyuyamaz mıydım ya? Kızım sana bugün işe götürme sözüm vardı. Doğru ya. Bugün özel gün. Banyo yapmalıyım. Kızım ben banyo yaptıracağım seni. Tamam tamam. Hadi yukarı çıkalım. Onun küçücük banyosu yok ama yine de benim yaptığım banyoda yıkanıyor. Bir dakika, ben kendimi köpüklemedim. Olsun, beni köpüklersin. Kendini köpüklersin. Neyse. Kedi şampuanı. Tamam. Tamam kızım, ben kendimi köpükleyeceğim. Tamam mı? Buraya. Ben de kendimi hazırlayayım bari. Kendimi köpükleyeyim. Ya bu köpek şampuanıymış. Ay bu da başka bir şampuanmış.
Miau. Miau.
Sonra da bir kedi mi var?
Miau. Miau.
Evet, bebek kedi var gibi.
Miau.
Bebek kedi. Sanırım onu almak için şuraya ineceğim.
Meow. Meow.
Hı?
Meow. Miau. Miau.
Ne?
Miau. Ya miau.
Ya baba videomu bozuyorsun ya.
Ya miau.
Baba bak bu video yüklenmeden sana video çektiririm. Ha, şu ayakkabıları da giy.
Miau. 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 Pili bitmiş miau.
Pili bitmedi.
Pili bitmiş miau.
De bitmedi.